Merhaba çocuklar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu sayılar. Sizler 1'den 10'a kadar saymayı biliyorsunuz. Ayrıca 1'den 5'e kadar sayıları yazmayı da biliyorsunuz. Bugün ise 5'ten 10'a kadar olan sayıları yazmayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi hep birlikte 1'den 10'a kadar sayalım. Hazır mısınız? Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a kadar sayılarımızı saydık. Haydi şimdi 6 sayısından başlayalım. Bakalım bu sayılar nasıl yazılıyor? Bakıyoruz. 6 rakamını yazarken en yukarıdan başlıyoruz çocuklar. En yukarıdan başlıyoruz. Aşağıya doğru gidiyoruz ve 6 sayısına bir göbek çiziyoruz. Böylece 6 sayımızı yazmış oluyoruz. Tekrar ediyorum. Yukarıdan başlıyorum, aşağıya doğru göbeğini yapıp sayımı tamamlıyorum. Böylece 6 sayımızı yazmış olduk. Haydi buradaki topları da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, sıradaki sayımıza geçelim. 6'dan sonra hangi sayı gelir? Evet, 7 sayısı. Bakalım 7 sayısı nasıl yazılıyor? Öncelikle soldan sağa doğru yatay bir çizgi çiziyorum. İlk çizgi. Çizdim. Daha sonra eğik bir çizgi çiziyorum aşağıya doğru. Bakın, soldan sağa yatay bir çizgi. Sonra aşağıya doğru eğik bir çizgi. Bakın, dümdüz aşağıya gelmiyorum. Çizgimi eğik çiziyorum. Bu ikinci çizgimiz. 1, 2. Ve son olarak ortasına kısa yatay bir çizgi çiziyorum. Ve 7 sayımı tamamlamış oluyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 7 sayımı da bu şekilde yazıyorum. Buradaki topları da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sayımızı da yazmayı öğrendik. 7'den sonra hangi sayı gelir?
Evet, 8. Haydi bakalım 8 nasıl yazılıyor? Yine en yukarıdan başlıyorum ve bir yılan yapıyorum. Bakın, döndüm döndüm. Buna S, S harfine benziyor diyebiliriz. S dememiz doğru olmaz çünkü yanında E yok. S harfine benzer eğik çizgiler çizip, yarım daireler çizip aynı şekilde geri dönüyoruz. Bakın buradan geri dönüp siyah çizgi takip ediyorum. Yukarıdan tamamlıyorum ve iki tane minik dairecik oluyor. Bunu gözlüğe benzetebiliriz. 8 sayısını da bu şekilde yapıyoruz. Bakın, oku takip edin. Döndüm. Tekrar döndüm. Tekrar döndüm ve tekrar döndüm. Bu şekilde 8 sayımızı yazıyoruz. Şimdi buradaki topları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sayımızı yazmayı da öğrendik. Peki 8'den sonra hangi sayı gelir? Evet, 9. Haydi şimdi 9 sayısını yazmayı öğrenelim. Bakın çocuklar, şuradan başlıyoruz. Yukarı doğru çıkıp dairemizi tamamlıyoruz. Daha sonra aşağıya inip burada sonlandırıyoruz sayımızı. Tekrar gösteriyorum. Aşağıdan yukarı doğru çıktım. Dairemi tamamladım. Ve tekrar aşağıya inip bir çizgi çektim. Bu şekilde 9 sayımızı yazmış oluyoruz. Tekrar ediyorum. Yukarı çıktım, döndüm, indim. Şimdi buradaki topları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu şekilde 9 sayımızı da öğrenmiş olduk. Peki 9'dan sonra hangi sayı gelir? Evet, 10. Önce 1, ardından 0 yazdığımızda 10 sayısını elde ediyoruz. 1 sayısını yazmayı biliyordunuz. Önce yukarı, sonra aşağıya. 0'ı da yazarken yukarıdan başlıyorum, dönüyorum, yukarı çıkıp tekrar sayımı tamamlıyorum. Bu şekilde 10 sayısını yazmış oluyoruz. Haydi toplarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve 10 sayımızı da öğrenmiş olduk. Evet çocuklar, dersimiz bitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.